Merhaba arkadaşlar. 5. Episode efektler deniyoruz. Gene Nilay'la. <laughs> Hadi birinci efekte geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Burada like atın. Yorumlara adınızı yazın. Hayır, değil adınızı. Sizin yaşınızı. Burada da abone olun. Ve kanalımdan videolara bakmak için burayı basırsın. İşte kanalım. Hadi birinci efekte gidiyoruz. Bu ne lan? Bir şey değişmedi. Aa, anladım. Bu kızlar için ya, değil benim için. Neden bile güzel? <laughs> Evet. Hadi. İkinci episode, ikinci efekte gidiyoruz. Bu ne lan? Çok güzel.
Merhaba arkadaşlar, iki tane efekt deneyeceğiz.
Benim adım Stefan. Fransızca. İşte bana bunlar çıktı. Şimdi gene deneyeceğiz ama benim Türkçe adım. Milkshake. Çüş. Tamam. Yeniden yapacağız. Ş, Z, E, R. Ama şey yapamayız bu oyunda. Benim adım ama Şazber. Bir de böyle yazıldı. Çok güzel oldu ya. Şimdi gene Nilay yapacağız. Ama durun. Oh! Çok güzel oldu ya. Şimdi Nilay'ı yapacağız.
Vallahi yapamam aga.
Nilo yazdı ya. Nilay.
Gene yapalım mı?
Ben bile sevmiyorum ama o seviyor. Tamam. Başka efekte gidiyoruz. <laughs> Baksana ağzısını. Bakın. Sanki bundan bin çift birden yiyebilirim. Hadi. Üçüncü efekte mi? Evet. Galiba. Evet. Üçüncü efekte gidiyoruz. Ne oluyor lan, parti mi?
Hazır.
Kalk. Kalkın. Dans edin. Azıcık daha video bitecek. Ondan da bunu çok çabuk söyleyeyim. Galiba unuttum mu söyledim size ya söylemedim mi? Like atın.
Abone olun.
Hayır.